bir şey söyleyeceğim bu <laughs> taşındık ya para lazım ama bunu benim komedi tv ben devam ediyorum artık benden izleyeceksiniz ha chat bunları biz de yapalım ya <laughs> iyi de izleniyor yani kamera biraz şişko gösteriyor sanki Kurumuş boğazım Bak diyorlar <laughs> yol ağzım donlar Bir gün pek Zaten şişko kameradan değil de ya bir şey <laughs> Tam var ya şu olacaktı ultiyi attım birini aldım diğeri orada duruyor zıpladım önüne geldim boğazım tuttum bak şuradaki mıngalı var ya mıngalı aşağı çektim o Ne <laughs> diyor lan bu deli Yaparken diğerin yanında gelip tak Ne kodumun <laughs> çocuğu <laughs> ya Böyle koydum bir tane de şöyle koydum o zaten düştü öbürüne de arke o Sen <laughs> ne uğraşıyorsun abi ne ya Pas <laughs> Oha! Cyber bunu yapalım lan. Cyber! Nasıl yapalım o çocuğu? Hangimiz <gülüyor> uçabiliyoruz? <gülüyor> ben Balkona çelebin <laughs> <laughs> Abi ben bu yaşıma kadar hiçbir kızla öpüşmedim. Hatta bir kızla göz göze gelsem bile sikim. <laughs> Kalkıyor. El ele tutuşsam zevk suyu akıyor. <laughs> bu ne sikimdirik bir hayat? Nasıl aşacağım bu durumu, Akya? ay şartını. Üçüncü dönem utan. Selam aleykum. oğlum. Ben bir katolik olarak en yakın e, aktif katolik kilisesi Ankara'da 300 km uzakta her pazar gezmeye kiliseye gidebiliyorum. Chat'in yarısı din değiştirdi şimdi bunu niye söyledin ki? Gitti. Ah kaybettik. Anasını satayım. ben buradayım. Bana bana kodumu buna yere. Bana ışık tutma diyorum. Işık ışık tutma, tutma. Gel bir tane öpeyim. Hayır. <laughs> at <laughs> atın bakalım beyler. At zarları. <laughs> at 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 at. At Zarını at Batu. 8 at. Neyi atıyorsun? Bak 9 geliyor. <gülüyor> <gülüyor> evet, Biraz daha anlatayım. Bu arada bu bir şey part... anlatacağım. Yok Benim ikip... ben ilk 2004 yılında bilgisayar aldım. Ben 4'e gidiyordum. 2004'te i̇lk bilgisayarımın markası Escort'tu. Eyvah. Yemin ediyorum sıfır şaka. Kasada hani mesaj da var gülen yüz. Görüyor musun kasa hani sevgili tadında? <laughs> <laughs> Gülseniz o Bence güzel şakaydı. Aynıza koyayım ben stream'den basacağım. Kimse gülmedi ya. Seda aç mısın? Bozan fazla. Bir şey yaramıyor diye Sosyum. koparım. <laughs> Kanka. Esra'cığım öyle şeyler söylemiyoruz ya biz. <laughs> Hiç şey söyleyeceğim. Ya. Bu kız da hiçbir şey söylemiyor, söylemiyor. Bir anda girip böyle bombayı bırakıp çıkıyor. <laughs> Kimsiniz siz? Android. Ananın mı? Oha! <laughs> Nasıl bir giriş lan bu? Ya neye geldi? Pencere kırıldı, pencere. Kırıldı. Oğlum gel, kaldıralım şunları, çabuk. <gülüyor> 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 Nerede medik var mı oh, medik? Selamun aleyküm. Medik var mı? Çağrı yaratık geldi. <laughs> Bir daha korktum. Lan su içmedim. Kapağı ağzımla çıkarttım şeyden. Ananı sikim üstüme Ben niye gösteriyorum ki kameram yok. Bak diyorum ki ne yapıyorum benim. Ya <laughs> amına koyduğuma bak kaç para para kazanıyor hala şu Windows'u etkinleştirmemiş ya oğlum 3 yıl oldu amına koyayım ya kameram yok su döküldü ana s*** avel ya avel avel benim rankımı da ananı oğlum bunlar yemin ederim bana ne gibi oynuyor bak arkadaşlar efendim Bak harici her şeyi tadarım. Ben de, ben de tadarım, her şeyi yerim, her şeyi yerim. Taş, taşak yedim mesela. Taşak yedim. Ciharak diyemedim. Taşak yedim. O, ta, tabi tabii oğlum. Kalk yerin. Kalk. Her türlü yerim. Bayılırım. Adam yaptığını yapacaksın şimdi sende. Hmm. <laughs> <laughs> Derde girdi şu anda. Full dert. Abi. Ah. Geçmiyor mu? Geçmiyor galiba. <laughs> oğlum çok sinir bozuyor Abi ya. dildirdi. <laughs>

<gülüyor> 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 bak <nasıl> <laughs> Allah'ım ne olur? Allah'ım dursana oğlum dur. <laughs> O bu nabız şey oğlum bu bana da lan bu. 118 yok ya. böyle oyunu gerçek. Fazla değil mi o? Gerçekten ya. Ben kaçtım. Geliyor geliyor FPS ne amına koyayım. <gülüyor> şey. <gülüyor> ne oluyor? Aa bana yardım bana. Aldım keçi. Ne oluyor? Ya sanki her an arkadan böyle parıltı efektiyle beraber Murat Övünç gelecek. Gülaydın gülaydın aşkla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla hepimiz için çok güzel bir gün olsun diyecekmiş gibi geliyor. kendinize de iyi bakın. Allah be, var, abi, <laughs> aldırayım, aldırayım. Oh! Allah, ya. Bu kamyon amına koyayım. Ben abi piklemesene. Andıralım andıralım. O! Yaşlandı bak bu da. <laughs> Onların canını istiyorum sizin değil. Kaç yaşında adamım. Bizim aslında. Ne oldu orta? soyunup niye geldin yanıma? Ortam adam sikiyorlar adam sikiyorlar. Kedir kedinin kıllarının hepsi kasaya girdi diye şu an ne oldu biliyor musunuz? Mikrofonla kasa yan yana oldu. Aw! I feel you. Na na na. Oğlum bu laflar mı korktum. Ne oldu? Aw! Oğlum ne var lan? Yürü git yürü. Güzel. Bu mesela bak kanka ne oldu biliyor musun geçen? Şirek geldi. Şirek'in sikme skili var. Niye bilmiyorum. Tutup zınk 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 geçiriyorsun bildiğin şirekken. Ve admin geldi şireyi spam noktasında spam fuck yapıyor diye. E, havada tutup admin çekti sunucunun önünde adam. <laughs> Hangi sunucu? Hakkıyla mı aldı? Yani takımda Hakkı diye biri yoktu ama. İnşallah Hakkıyla da oynadığı zaman olur. Ceda şey kısa yapıcı beğeniyorsunuz ha diye musunuz ama. Ben yapınca öf pöf bilmem ne. La siz nankörsünüz, siz cancıksınız. Ya. Ha sen miydin gözüm patladı. çözü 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 Ne oluyor lan? Bırak, Bro, <laughs> bro yapma yapma. Tamam sal gelsin. Bırak Allah'ından bu. Bırak Allah'ından bu. Allah'ından Son 30 saniye. Bitti. Kendi vuracak diye adamı salmıyor. Yani. Oğlum Ferit abinin var oynarken niye nabzı 128 ya? Aynen Aynen öyle. Allah çözmüşsünüz <laughs> böyle. Ölecek o Ferit abi ölecek o buna koyayım. Oyda. Niye amamıza koydun abi şimdi ne güzel oyun oynuyor. Ne oynayalım oğlum? Koyduktan oldu. Sanki oynatmıyor muyuz? Ekran kartını evet, soruyorsun evet, değil mi GPU'yu? Evet. Oha yüzde elli diyor. Lan video izliyorum <laughs> ne yüzde ellisi? <%50'si? gülüyor> RTX 2070 <gülüyor> var. <gülüyor> Bu çocuğu kim benden mining kası Sikerim o bitcoinlerini götüre <laughs> sokarım seni. <laughs> Aa oh, bak lan. Amına koyduk Ne yaptınız? Ne yaptınız? Bu arada ben harbiden giyeyim. Get the fuck out of bed bitch go. Nerede? Nerede bizim imot? Bu muydu? Ha? Şey wake bitch, get up. Get, up, get, up, yeah, yeah. get up. Ulan ya, ulan Twitch'ten boşlar. Varat e